İyi akşamlar, iyi akşamlar. Arkadaşlar, dostlar, canlar. Hepiniz herhalde yemeklerinizi yediniz. Kahvelerinizi içiyorsunuz, çaylarınızı yudumluyorsunuz. Ve ben de çayımı, çok güzel bir çayım var. Limonu, bütün çaylar, bitki çaylar var. İlerideki zamanda bunu da anlatırım. Çok sağlıklı bir çay. Mis gibi kokuyor. Çok güzel. Sizler ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Biraz eski anımı anlatmaya çalışıyorum size. Çok eskilere gittim. Nerelere gittim? Gençlik yıllarıma <laughs> gittim. Gene çok gencim. <laughs> O yanlış anlamak gittim. Gençlik yıllar derken yaşım şimdi ortaya çıkmasın da. Gene çok gencim yani. Ona göre <laughs> gençlik yıllarıma gittim. Şimdi yıllar önce böyle bir hatıra var, onu anlatmak istiyorum. Canım annem. Benim üç tane ablam var, küçükleri benim. Ablam da tabii ki annem de çok istiyor ki beni kız sanat okuluna göndersin. Okul bitti, bu sefer de kız sanat okuluna göndermek istiyor. Hani el işi yapayım, çeyiz yapayım, bir şeyler öğreneyim. Yarın öbür gün evleneceğim, çeyizim yok. Bir de başarılı olayım, nakış dikiş kursuna gidiyorum. Orada Pülümür'de bir kurs açılmış. Ben de işte ben kursa gittim. İşte annemler çok hevesli gönderdiler. Ama yalnız benim büyük abim, orada restorantı var. E, kendi evi var. Annemler biraz daha köyde oturuyorlar. <clears throat> Abim hani Pülümür'ün içinde, beni bile tanıyanlar var. Herkese sevgiler, selamlar. Benimle beraber Kız Sanat Okulu'na gelen arkadaşlarıma sevgiler, selamlar. Şimdi gel gelelim, sıra geldi nakış dikiş yapmaya. Benim de en çok zayıf olduğum, sevmediğim nakış dikiş. Hiç beceremem. Şimdi ben ne yaptım? Annemler gönderdiler. Ben gittim kursa. Kızlar geliyorlar, arkadaşlarım. Nakış dikiş yetmiyor. Bir karı örtülerini yapıyorlar. Bir ne bileyim isimlerini bile çarşaflar demiyorsun, yastık kılıfları demiyorsun, karı örtülerini demiyorsun. Yapıyorlar, ediyorlar. Eskilerde ne vardı? Dur aklıma gelsin.
Büfenin içinde <laughs> televizyon örtüleri, televizyon örtüsü de vardı. Televizyon örtüleri, sehpa örtüleri, her neyse ne. Hepsini beceriyorlar, yapıyorlar. Ben tabii arada bir eve gidiyorum, annemlere gidiyorum. Annem, bir de yengem var, büyük abimin eşi var. Şimdi ben tabii gidiyorum, soruyorlar ne yaptın, ne ettin? Kendimce he öğrendim, yaptım, ettim bir şeyler söylüyorum onlara, mutlu oluyorlar, seviniyorlar. Baktım bu böyle olacak değil, neredeyse okul bitecek. Arkama döndüğümde hiç iki parça bir şey yapmamışım. Elimde bir örtü var, karlı örtüsü. Her Allah'ın günü okula götürüyorum, geri getiriyorum. Ondan sonra onun dersi bitiyor, başka bir ders başlıyor. Bu sefer de o el işimi götürüyorum. Diğer gün başka. Bir tanesini bitiremedim. Hepsi öyle duruyor. Duruyor, okul az kaldı. Dedim en iyisi parayla yaptırayım. Kızlar orada tanıdığım arkadaşlarım var. Onlara da sevgiler, selamlar olsun. Onlara para verdim. Bana bunu, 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 masa örtüsünü, şunu, bunu işte bu e, ne diyorlardı? Sehpa örtüsü, televizyon örtüsü hepsini bana yapın. Onlar da parayla hepsini yapmaya çalışıyorlar. Yaptılar, bitirdiler. Tabii ben eve gittim. Heyecanla anneme anlatıyorum. Anne, masa örtüsünü yaptım, onu yaptım, bunu yaptım. Annem dedi nasıl mutlu oluyor. Helal olsun kızıma, iyi ki sen <laughs> kursa yazdırdın. İyi ki gittin. Ailedir, nakış, dikiş, makine hepsini sen öğrenmişsin. Annemin haberi yok ki, hiçbir şey yok. Sıfırın altında sıfır bir şey öğrenmedim. Tabii bir gün yengem gelmiş, abimin eşi gelmiş, bunları kızları görmüş. Kızlar demişler ki Canan'a bütün el işleri biz yaptık ve parayla yaptık. İzinliyim, annemgile gittim. Yatıyorum. Sabah bir de baktım annemle. Kızım anne bir kalkar mısın? Ne oldu anne? Kızım sen hiçbir şey öğrenememişsin. Hepsini kızlar sana yapmışlar. Yok ya anne, yorganı çekiyorum. Kim söyledi? Kim söyledi? Yengen söyledi. Bütün söylediklerim <laughs> hepsi çıktı. Hiçbir şey beceremedim. Ve halen nakış dikişi hiç sevmiyorum. Yani o kadar kursa gittim ama iğnenin deliğine daha iplik takması bana zor geliyor. Ütüyü sevmem, nakış dikiş sevmem. O da benim zayıflığım ama benim arkadaşlarım harika işler yapıyorlardı. Onlara da burada sevgiler, selamlar. Sizi seviyorum. Herkese sevgiler, selamlar. Benim de böyle küçük bir anım. Daha ilerideki zamanda neler anlatacağım, neler size anlatacağım. Sevgiler, selamlar. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Bakalım başka bir anıda nasıl görüşürüz, ne söylerim.